Arkadaşlar herkese merhaba. Şimdi size WhatsApp Desktop üzerinden nasıl bir toplu mesaj göndereceğiz onu göstereceğim. Özellikle ekran kaydını aldık, kaydettikten sonra burada numaraların bulunduğu, mesajın bulunduğu bir kısım var arkadaşlar. Command buton 2 şimdilik aktif değil ama şu Command buton 1 ile yapmış olduğum ekran kaydına bir bakalım. Burada da benim göndermek istediğim mesajım var. Şimdi arkadaşlar bakın, WhatsApp Desktop'um açık, Excel açık ve burası mesajımın olduğu bölüm açık. Ben burada sadece play diyorum. Mouse'u bıraktım. Kendiliğinden şimdi gidiyor. Command butonuna tıkladı. Numarayı kopyalayacak arkadaşlar. Arkasından gelip burada yapıştırdıktan sonra kişiyi seçiyor. Akabinde gelip mesajımızı kopyalıyor. Göndermesi gereken yere yapıştırıp gönder butonuna basıyor arkadaşlar. Şimdi bunu benim istediğim sayıda devam ediyor. Listemde 100 kişi varsa 100 tane döngü yapmasını sağlayabilirim. Burada şu anda WhatsApp yok ama yine de bir önceki giden ekran değişmediği için oraya gidiyor. Yani eğer WhatsApp olmazsa bir kişinin bir önceki kişiye iki mesaj gitmiş oluyor. Onun dışında başka bir sıkıntımız yok arkadaşlar. Burada yine mesajımızı ve numaraları kopyalayıp göndermeye devam ediyor. Programın hatası yok. Her defasında bir insanın yapmış olduğu hareketleri taklit etmiş oluyor arkadaşlar. Bunu istediğiniz zaman pause edip devam ettirebiliyorsunuz. Veyahut da durdurabiliyorsunuz programı. Bu güzel bir olay. Şu anda benim 5 kişiye olan mesajlarım, pardon 4 herhalde, 4 kişiye olan mesajlarım gitti. 4'müş. Buradaki döngü sayısını buradan ayarlıyoruz. Tabi eğer istersek bunun hızını artırıp tekrardan gönder diyebiliriz. Yanlışlık yaptık. Pause ettim. Şurayı 0 yapayım. Tekrardan play'e bastım. Şu an hızını iki katına çıkardım. Daha hızlı bir şekilde gönderdiğini görebiliriz. Ama burada işte eğer internet hızınız yeteri kadar hızlı değilse o zaman yetişemeyebilir.
İşte VBA ile normalde bu şekilde çok kolayca işler yapılabiliyor arkadaşlar. Eğer videoyu beğendiyseniz kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olabilir. YouTube kanalımda videonun altına yapacağınız beğeni ve yorumlarla bana destek verebilirsiniz arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.